Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Unuttum.
Ya bu eleman zaten deli. Siz bu elemanı daha da delirtiyorsunuz.
Yes.
Ben mi deliyim?
Ben, ben sana
Muzla hurma ikilisi güzel gider mi?
Ney?
Muz ve hurma.
Ben hurma sevmiyorum.
Niye öyle bir şey sordun?
Şu, böyle bir ikili yapılmış bir uygulamada elli bir lira doksan kuruş.
elli bir lira doksan kuruş muz ve hurma.
Maskar gelmeden botları ki.
Herhalde hurma gerçekten Medine'den geliyor.
<laughs>
Oğlum niye ben bir ara hatırlıyorum bir kilo eriye yeşil eriye üç yüz lira vermiştim.
Bak şimdi o senin tamamıyla senin geri zekalılığından kaynaklanıyor, tamam mı? <laughs> Hani bu başka hiçbir şey değilse mevsiminde almazsan zaten ona bin lira da verirsin. O point blank.
Yo, Max, maksimum sekiz yüz verdim.
Ben ama aldığın döneme fark.
Bana bir şey oluyor. O zaman bu map'te, bu map'te bir kural koyuyoruz. Sadece Deagle ve A W P.
Her silah varmış K W P.
Oğlum canım point blank çekti lan.
lan Adam yanında bana sıkıyor,
Başlayalım mı dede?
Beyler.
vursana.
Beyler.
Beyler beyler.
Başlıyoruz.
Beyler.
Takımlara bakayım. Bu takım siker. Teddy karşıya geç. Rami karşıya geç.
Ramican ne çıkarttın lan?
Asım bize gel.
Neyse.
Geçemiyorum.
Allah'ım Joker gibi oynuyorum.
Rami sen kumar bağımlısı mısın?
Geç.
Kanka gene kafasında bir şey kurdu bak, yemin ederim.
Biz bu takım yeneriz size.
Oğlum ben Point Blank oynamadım ya. Paramız yok.
Oo,
Çok iyi oyun ya.
Oğlum bir hile açıldı. <laughs>
Ya.
Ya,
ya ondan sonra ondan sonra anana sövünce <laughs> anlıyorsun yani.
Bu arada böyle haritaya bakardım.
Abi bu map'i oynamıştınız. Evet oynamıştık. Zaten daha önce abone olmuşum. Sektere git.
Bizim çocuklar kafa mafa yiyor.
O ne ya Asrın öyle?
Hayır bir yalan.
Ana.
Anama sövme. Anama sövme.
Tepe tepe tepe.
Tepeden tırnağa.
Cam kırmayı.
Dilleri.
Ben o kadar mermi attım. Kimse gitmedi mi?
Ben o kadar mermi attım. Özer vur.
Lan vur artık vur.
Özer vur. Özer eğime kaçmış. Öz, Özer, eğime kaçmış.
ya Özer yine Özer ya.
Özer eğime kaçmış.
Asrın, Asrın, Asrın.
Asrın, Ne yapıyor oğlum?
Adam nerede?
Ateş ettin ya.
O, o da seni görmüyor merak etme.
Ateş ettin ya adama iki el. Sonra adam nerede yukarı baktı.
Flash T V ananı sikeyim. <laughs> Özer saklanmasana.
Özer hadi.
Oğlum takım arkadaşıma karışma, götünüzü sikeriz sizin ha. Helal Özer'im, süpersin.
Çok iyisin Özer'im.
Afiyet Özer'im.
Adamı görmedim harbi.
Işıklar parlar kırmızı mavi. Ben adamı görmedim abi.
Vallahi anlama bir şey yapmadım abi.
Siz ne diyorsunuz ya?
Pardon baba, özür ya.
Rally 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 rally.
Gürkan.
Efendim dede.
E, yok bir şey kanka.
Ben Taha bile oynadım. Olmaz böyle Taha abi.
Aşağıdan biri bizim elemanın kafaya vurdu.
Bir sıktım headshot amına koyayım.
Oh.
Ekmek arası zor.
Ulan dur.
Çok iyi lan. İkisine de vurmuş.
Beyler.
Mükemmel bir kaçı göre kaçı göre.
Beyler böyle olmaz.
Akıncık akıncık.
Eken.
Hile burada karıştıracak belli oldu amına koyayım. Nasıl olur?
İkinci gün ikinci gün.
Kaçı göre kaçı göre. O ne ya? Ruh hastası.
Vurdum vurdum altmış sekiz ama. Hiç vuramadım vallahi.
O hareket ne ya öyle? Vuramadım Arda.
Aşağıdan biri eleman uçarak zıplıyor.
Bir tane vursaydın tamam bir tane.
En altta en altta en altta en altta en altta.
Bir tane vuramam çünkü zıplaya zıplaya uçarak geldi.
Vur, atla üstüne kafasına.
O yüzden ben hayatımı sevdiğim için hayatımda ben bu...
Hayatımın
O ne?
One more low H P I think.
Oğlum bu map'in her yeri niye can? O ne amına?
Sen sor diye.
Love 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 love.
yedi. Maskar bir yerinde durdu öyle sık amına koyayım.
Kim?
Dur lan.
Asrın bir yerden sana ateş ediyor ama nereden ateş ediyor yemin ederim bilmiyorum.
Beyler.
Savaşı.
Bakın.
Oğlum bak. <laughs> Salak salak bak beyler diyor ya.
İyi bek attı.
S V cheat açık mı? Sikerim seni. Sikerim seni.
Zort. Ananı sikim öldüm beyler sizde.
Oy. İşte bu.
Kanka A W P almış eleman ya.
Biri sağ açık, biri sağ açık. Oğlum ikisi de bir dakika senden ikisi de asist aldı. Yaşayan ikisi de sağ açık öldü.
Özel de vurdu Helal olsun, orta kaldı, orta kaldı.
Allah bilir nerede amına koyayım.
Orta kaldı.
Sen bize mi infoyu veriyorsun pezevenk?
Ne bileyim baba, ne bileyim ya. Sol aşağısı kaldı helal. Güzel N T N T özel.
Aa sağ üstte sağ, sağ altta arkada.
Sağ üstte aynen gökyüzünde bizim adam.
Ya ne yapıyorsun? Oğlum korktum deli.
Abi vur artık.
Özel senin de mouse tutamama hastalığı olabilir mi? Oğlum sen manyak mısın? Bu nasıl bir eğim ya?
Arkadaşlar dört sıfır ha.
Kötü oynarsanız buna yapabileceğimiz bir şey olmadığını düşünüyorum.
Oy.
İkimiz
savaşı. İzle şimdi izle.
Ya ben bu haritayı birazcık fazla oynadım da o yüzden.
Ben görmedim.
Oğlum bizim eleman çıldırdı.
Patron delirdi.
Allah kahretmesin seni.
Alırsınız lan hala hadi. Bu bir dedi bu bir.
Abi ne? Aynı anda.
Bu iki.
Öldü mü?
Lan.
Öldü.
Oğlum Teddy. Teddy. Adam girdi girdi Teddy.
Ata ağzı.
Koydum bıçağı elemana.
Yerden girdi.
Ulan mal kafalı adam senin orada benim. Baba ben şu reload'u yapayım mı? Dur dur bekle. Şu reload'u yapayım. Vallahi öyle kapışalım ya.
Avgu var, avgu var.
Medusa ananı sikim çık.
Dedi Medusa ise kimindir? Medusa ise benimdir.
Bana yaparsana aslında arası toast.
Yo ben gelin Medusa'yı vereyim ya şimdi sana.
Götünün önünde böyle bekle. O bir...
Ya bir şey artık sikerim sizi, ateş etmeyin piçler.
Ya bıçak atacak.
Aa bak manyak, ben buradan daha çıkmam. Aa arkasından ölmüş.
Ya kimi malıyor?
Kimin mal?
Niye rushlıyorsun? Kimi malıyor?
Babam arıyor. Yerimde Allah. Bu ne oğlum, her yer cami. Şey merdiven. Şey.
Cami ne demek ya?
Oğlum kütüphanede ben geriliyorum ha yemin.
Daha kör Kör, şakasız kör. Aa kör. Aa kör.
Helal Gürkan.
Oğlum her yer kitaplık, kitapların arası yok.
Aa, kör.
Kanka,
ben oynamazsam ha.
Zor.
A W P yasak olsun mu?
Nokta.
Seni kudurtmuşuz bakıyorum A W P'mle. Pardon baba, özür.
Bir tık terbiyesizce buldum.
Pardon baba, özür ya.
Aptal da alttan açlıyor.
Lanet olsun, niye çimenlerin üzerine gidiyorsun ya?
ne oluyor, Amanı sikeyim.
Lanet.
A. A. Üstte P doksan o camları kıran eşek kim?
Ramican.
Hadi baby çekit. Valentino Sevit. on yedi bin nakit.
Ya beyler.
T T Base.
Hayır hayır daha değil. Hayat olamadı hiç adil. Haydi geç party. Yolumu seçtim son süratim. İstemiyorsan ne yapayım? Club evim ve full kabin.
Oğlum göt deliği
Cepler dolu harbi. Çünkü ünlü cyber abin.
O Medusa! Atmam sizi bu ya.
Hiç maskar, niye Medusa'mı kaybettirdin bana?
Sen niye ölmeden küfür etmiyorsun?
Ölmeden küfür etmedim ben sana. Ölüp
Bu ne amına koyayım?
Oğlum vuracak mı kafana? <laughs>
Allah'ım.
Aslan ben kazandım.
Flashbang out.
Sen niye oraya bakıyorsun abi?
E, mal adamımızı vurdun.
Tam bak.
Tövbe estağfurullah, sübhanallah Mekkül bak. Oğlum sen niye ses kasıyorsun lan mal?
Ses kasmıyorum.
Tamam.
Bizim base. Maskara T V. Sikinden tanıdım.
Sikinden mi tandın?
<laughs> Valorant time.
O ne?
Siz bir şey söyleyeceğim. Shift'e basmak yok. Shift'e basmak yok.
Tamam.
Yalnız şunu söyleyeyim, sizin şöyle bir artınız Adam yaraklardan tanıyor bizi.
Chat. Bir dakika. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben ciddi oynamaya başlıyorum.
Oo.
Oğlum adamlar ortaya smoke atıyor kanka. Bu elemanlar
Lan hasta.
Onunu sikeyim.
Oo.
Tövbe. Ne yapıyor oğlum bu?
Kanka C V cheats açık mı?
Açık olsa ne olacak mal? Çok uzak, orayı hile gösterme.
Arda A F K'lığından kazandı abi, base'de kalmış mal maymun.
Hayır, şey zırh almayı unuttum, geri döndüm.
Bak işte mal.
<laughs> Almayı unuttuğum için geri dönmüştüm.
C V cheats açık mı? Ona göre hile diye ağlayacağım, bir şey söyleyin.
Değil. Altında ya. Tamam.
Ki yoksa bile kesin bir şey olmuştur ya.
Şurada mı?
Vallahi.
Hadi altına atla. Burada bir yerde. Buradan bizim base'e gitmiştir o.
Buradan ben geldim.
Ananı
Ya Özer. Özer ne garip bir insan değil mi? Nasıl sızıyor
Kanka mesela böyle bir mesela tavana bakacak ya. O tavana mesela o sırada düşünürken şu nasıl bakıyor o kadar hızlı anlamıyorum. O nasıl bir mouse hızı böyle yani. Çok garip ya Özer'in ayarları.
Ana.
Anamı
A W P bakma, A W P bakma.
Maskar.
Birine bir şey oldu bizden.
Kendini
Karşıdan da olabilir.
Mal bilerek kör oldum herhalde.
Kanka altım kırdı, fall damage'dan öldü.
Ulan göt veren.
Dedi korkudan döndü ya.
Aynen.
Ya yine Özer kaldı amına koyayım. Nereye atış ediyor?
Helal Özer. E, Özer.
Lan bir can, bir can, bir can. Ta.
Özer sakin ol, yemin ederim mouse senin. Mouse senin Özer. Özer mouse senin.
Ta bir can, ta.
Ananı sikeyim. Özer, Özer beni bitiriyor kanka amına koyayım.
Mouse yemin ederim sen onu almayacağız senin elinden.
Bak nasıl ciddi oynayacağım dedim, döndüm maç.
Gel ciddi hadi gel. Hadi.
Onunu satayım.
Korktum.
Ya nasıl?
Nasıl,
Refleks deniyor buna kardeşim.
Respawn.
Bak Allah kahretmesin. Adam öldü ama.
Aa! Onu yapsam burada işim ne amına koyayım.
Bana da yardım lazım mı?
Taksi lazımdır ağabey.
Bu kırk vurdum, kırk vurdum. Maskar arka maskar.
Onunu satayım.
Oğlum maskarla kimi?
Eee?
Maymunluklarıyla oynuyorlar bence.
Bu bahane olmadı, bir tane daha.
Şempanze olabilirlermiş.
Kabul bu kabul.
Körüm. Ne yapıyorsun?
Ne amına koyayım? Ne Dust iki longa mı giriyorsun? Longa girsek bu kadar
Tepeden sıkıyor.
Soktum geri soktum. <laughs> Elemanı geri ittirdim. Ya sen bak hakaret etmeyeceğim ama ta sende de mallık olabilir mi biraz?
Sende biraz mallık var mı?
Bende var biraz.
Tamam, sende biraz mallık varsa bende de biraz mallık var.
Oğlum herkes çift basıyor. Sikerim ha.
Ali patron.
İkimizin savaşı.
Ya bizim base'e gelmiş kanka.
Oğlum Özer nasıl böyle şeyler yapabiliyorsun ya?
Hashtag sorgulama.
Ninja. Ninja amına koyayım. Hadi hadi alırız hadi.
Ninja Yançar.
Ya bebe silah oynuyor. Noob amına.
Lan bebe, la bebe koş.
Avuk oynuyordun ya bundan iki saniye önce.
La bebe coş.
Bundan iki saniye önce avuk oynuyordun ya.
Siz Windows, ben Macintosh.
Seni
Heh.
altın.
No. Nasıl vuramıyor ya?
Sapık mısın sen?
Bak işte. Arda sen çok mal bir elemansın.
Görmüyorum ki, görmüyorum.
Dur.
<laughs> Helal olsun be.
Allah kahretmesin.
Helal olsun be. Helal olsun be, döndü. Kaça kadar yayın
Taşıyorum abi.
Biz zaten istesek kazanırız oğlum.
bilmem de. Devam ederiz ya.
İkimizin savaşı.
Alttan geliyor Anıl.
Ya nereden sıkıyor baba?
Ben tam karşına sıkıyordum.
Dört mermi.
Sikerim seni maskar.
Alt var, alt var, alt var.
Pusma.
Asıl ben seni sikerim.
Kanka üstümde bir yerde dürbün açıyor.
Çift bebesi.
Yalan, sen gayipten sesler mi duyuyorsun?
Galip kim amına koyayım?
<laughs>
Galip Derviş.
O siktir. Yerli Sherlock. Bu arada Galip, Galip Sherlock'u sikere.
Allah kahretmesin. Hiç vuramamışım ya bir de.
Aa.
Dayko selamun aleyküm.
Oğlum ses kasmayın ya.
Lan ne ses kalmaz, adam ateşi diyor. Oğlum canım gidiyor canım şu an.
Eee?
Nasıl?
Ateş etmem duyman gerekli anlamına mı geliyor?
Yok ya, bir dahakine arkamı dönerim. Kendi silahıyla karşılaş derdim.
Sen oraya nasıl geldin orospu? Çıktım. Sıkıldım.
Senin götlerini sikeyim ben.
Nasıl çıktın ya?
Oğlum şu adam vurmaya sakın.
Quit'ti bu.